ABD'nin Venezuela Devlet Başkanı Maduro'yu operasyonla kaçırması dünya gündemine oturdu. Ordunun direnmemesi ve hava savunma sistemlerinin çalışmaması operasyonun gizli bir anlaşma sonucu gerçekleştiği iddialarını gündeme getirdi. ABD özel kuvvetlerinin gerçekleştirdiği operasyonla Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro ve eşi kaçırıldı. Operasyonda Venezuela ordusunun direnç göstermemesi ve savunma sistemlerinin devreye girmemesi gibi güvenlik zafiyetleri şüphe uyandırıcı unsurlar olarak öne çıktı. New York'a götürüldüğü belirtilen Maduro'nun itibarını korumaya yönelik gizli bir anlaşma veya danışıklı dövüş olabileceği ihtimali üzerinde duruluyor.
No sé si fue un barco.
Bu ülkenin hava savunması yok mu? Yani bunu düşünmek lazım. Bu zaten önümüzdeki saatlerde ortaya çıkar ve niye direnmedi? Niye bir yere kaçmadı? Bir B planı yok muydu? Geliyorum diyen bir kriz var. Sizin bu durumda gizli bir sığınakta en azından bulunmanız lazım. İran'da bile Ali Hamaney hemen ülkenin orta kesiminde gizli bir sığınağa götürüldü. Değil mi saldırılar başlayınca? Ali Hamaney'e ulaşamadılar. Ali Hamaney'i hemen sakladı İran birçok yerde. Saddam'ı bile kaç gün sonra yakaladınız. Bir çiftlikte tünelde yakalandı, bir çukurun içinden çıktı. Şimdi New York Times'a konuşan Amerikan yetkilileri var. Onlar da tabii işin biraz daha şovunda diyeyim. Operasyonda hiç Amerikan askeri kaybı vermedik deniyor. Yani bu düşündürücü, bu düşündürücü. Yani 4,5 milyon milis var deniyor. Venezuela ordusu alarmda, teyakkuzda. Hiçbir bir tanesiyle ateşlemeden Cumhurbaşkanınızı ve eşini götürüp teslim ediyorsunuz. Bu o zaman Venezuela bunu hak etmiş. Yani başka bir diyecek bir şey yok.